Özel Medicabil Hastanesi Olay Sağlık Kuşağı'nı sunar.
Günaydın Olay Sağlık izleyicileri, mutlu sabahlar dileyerek yayınımıza başlıyoruz. Efendim bugün çok farklı bir konu işleyeceğiz. Akredite hastane. Bakalım ne demek? Ülkemiz bu kelimeye aslında çok yabancı. Şöyle açıklarsak kalite standartlarına uygun hastane koşulları demek. Bunun için yanımızda Medicabil'den uzman görüşlerine danışacağımız Profesör Doktor, aynı zamanda kendisi anesteziyoloji ve reanimasyon da uzmanı Aysun Yılmazlar birlikte olacak. Kendisi bir takım yurt dışında sempozyumlarda bulunmuş. Akredite hastane koşullarını işleyeceğiz. Yani kalite standartlarına uygun hastaneler. Efendim sizler de bizlere 0224 alan koduyla 331 70 55'i arayarak sorularınızı yöneltebilirsiniz ya da olaysaglik@olaytv.com.tr adresinden maillerle sorularınızı bekliyoruz. Sayın Yılmazlar, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Aysun Hanım?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz efendim.
Yayınlarınızı seyrediyoruz. Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tekrar teşekkür ediyoruz sizlerle birlikte. Efendim akredite hastane diye açtık. Yapmış olduğumuz araştırmalarda karşımıza şöyle bir açıklama çıkıyor. Üstün kalite standartlarına uygun hastane koşullarının sağlanması demek. Ama izleyicilerimiz bu kelimeye çok yabancıdır. Dilerseniz siz açarak gidelim. Nedir efendim akredite?
Evet, aslında çok çok da yabancı değiliz artık Türkiye'de. Gerek sağlık çalışanları, gerekse bizden hizmet alan hastalarımız. Akredite demek ulusal ve uluslararası kuruluşlar tarafından hem ulusal hem uluslararası sağlık standartlarına göre bizleri denetleyen ve ardından bizleri belgelendiren kuruluşların yaptığı işlem demek. Yani hastaneler belli uluslararası sağlık standartlarını uygulayabiliyorlar mı? Ki özellikle bu Dünya Sağlık Örgütü'nün ve şu anda bugün Sağlık Bakanlığımızın da Kalite ve Akreditasyon Performans Daire Başkanlığı'nın gösterdiği standartlar doğrultusunda tüm hizmetimizi hastanın hastaneye girişinden taburcu olup çıkana veya tedavisi sona erene kadar ki olan bütün işlemlerini bu standartlara, ya daha doğrusu bu kurallara göre uyguluyorlar mı, uygulamıyorlar mı? Bunu hedefliyor akreditasyon. Eğer bir hastane bu kuralları gereği gibi yerine getiriyorsa, ki bu kurallar bir yerde o kurumun anayasası oluyor. O zaman işte işler doğru, düzgün, güvenli ve dingin bir şekilde devam ediyor ve hastaların memnuniyeti artıyor. Çünkü biz de hastaların memnuniyetiyle bu süreçlerin ölçülmesi ve ne kadar olduğu gösteriliyor. Ki biz de hastalarımızın memnuniyetine çok çok önem veriyoruz bu anlamda. Çünkü bunlar bizim yaptığımız işlerin sonuçları oluyor, hasta memnuniyeti.
Biz hastalar olarak da kısa zamanda hem kaliteli hem sağlıklı hem de az zaman ve az para harcayarak sağlık hizmetlerinden faydalanmak isteriz.
Evet, günümüzde hedef bu şu anda sağlık hizmeti verirken.
Efendim peki bunun kaynağına dönelim. Siz programdan önce beni uyarmıştınız. Bu aslında milattan önce Hammurabi adı altında bir devlette başlamış.
Evet, evet.
Bunun tarihçesine inelim efendim. Nasıl başlamış?
Gerçekten öyle. Çok eski. Belki biz Türkiye'de bunu yeni yeni adapte oluyoruz. Yeni yeni uygulamalara geçtik. Yani bugün günümüzde 41 hastane bu anlamda akredite, özel ve kamu var içlerinde. Ama yurt dışında bunlar çok daha fazla. Dediğim gibi bu milattan önce başlamış. İşte bir kişiye bir ev yaptırılmış. Ondan sonra o ev sahibi oturduğunda ev yıkılmış. Bunun üzerine o evi yapan kişiye bir ceza verilmesi öne sürülmüş ve Hammurabi kanunlarına geçmiş bu. Bayağı bir ağır ceza getirilmiş. Yani ondan beri de işte yapılan herhangi bir işin, bu sadece sağlık sektörü olması gerekmiyor. Yani hizmet sektöründe olabildiği gibi üretim sektörlerinde de bu işin güvenli, doğru, düzgün olabilmesi için bir kurallara dayandırılması ve o işi yapanların da o kurallara uyması hedefleniyor. Tabii bu dünyada önce üretim sektöründe oluşmuş. Yani işte bir bardak üretiyor bir firma, bu elle tutulan bir obje. Ama bizim sağlıkta, yani hizmet sektöründe böyle bir şey yok. Yani elle tutulan bir üretimimiz yok. Sadece hastanın tedavi edilmesi var ve sonuçta da hastanın memnuniyeti var. İşte bizim üretimimiz bu. Tıpta böyle, hukukta böyle, hep hizmet sektörü ama üretim sektörlerinde daha elle tutulur bir şey var. Bu iş akışları, işte bu akreditasyon süreçleri üretim sektöründe önce çıkmış. İşte Toyota üretim sistemleriyle ortaya çıkmış. Sonra sonra bu sağlık sektörüne uyarlanmış. Ve biz de işte bunları, bu süreçleri onların doğrultusunda, o kurallar doğrultusunda işletmeye çalışıyoruz kurumumuzda.
Peki efendim ülkemize dönersek, ülkemizde ne zaman uygulanmaya başladı? İlk bu kalite standartlarını yüksek ISO belgesi almaya başladık mı hastanelerimiz olarak?
Evet, evet. İşte ISO belgesi zaten dinleyicilerimizin de en çok bence algıladığı kelime o. ISO belgesi. Yaklaşık 90'lı yıllarda hastanelerimiz, özellikle kamu hastanelerimiz bu anlamda bayağı bir çalışmalar sürdürdüler. Bu belgelere sahip oldular. ISO, Uluslararası Sağlık, Uluslararası Standartların Organizasyonu demek. Yani buradaki iş akışları, yani yine hastalarla olarak her alanda sürdürülen sistemlerin bir kurallar silsilesi, o kurallara uyulmasını çalışanlar tarafından hedefliyor. İşte bunları yapıp denetleyici kurumlar tarafından Denetlendikten sonra o kuruma bir belge veriliyor. O belge de hastanenin duvarlarına asılıyor. Ama tabii iş bu böyle değil. Yani hedef o belgeye sahip olup duvara asmak değil. Önemli olan o süreçleri o kurallara göre sürdürülebilir şekilde işletmek ve hep iyileştirmek. Çünkü iş bitmiyor. Yani ben belgemi aldım, işte artık işim bitti değil. Bu var olduğumuz müddetçe her zaman için iyileşmeye, değişime açık olmalı ve her zaman için düzeltmeye doğru çalışmalarımızı yönlendirmeliyiz.
Sayın Aysun Yılmazlar, siz hem başarılı bir hekim hem de kalite danışmanısınız aynı zamanda. Peki efendim, bunun başlayış süreci nasıl olacak? Yani özel bir kurumda çalışıyorsunuz siz. Bu oturulup hastane koşulları değerlendirilip sizi bir takım sempozyumlara mı gönderiliyor? Ya da bu sağlık personellerinin müfredatlarında <clears throat> eğitimlere de verilmesi gerekiyor mu? Biraz da bunlara değinelim.
Evet. Şimdi bu süreç, tabii biz hekimiz, hemşire ve diğer sağlık çalışanları olarak bir kurumda varız. Şimdi bu kişilerin bu yolculuğa çıkmadan önce bir kere bir uyarılması, bir eğitilmesi süreci var. Bunun başlaması için kurum sahibinin veya bu bir kamu hastanesi ise devletin veya kamunun en başındaki olan kişinin, yani liderin çok fonksiyonu var. Çok önemli rolü var. Çünkü arkasında tüm çalışanları sürükleyecek olan kişi o. Önce kendisinin inanması lazım. Bu işin gerçekten lazım olduğunu, gerekli olduğunu kurumda inanması, içsellendirmesi lazım ve bunu inandırması lazım tüm arkasındakilerine, altındakilere ve tüm çalışanlarına. Bu işin yolculuğa, yani bu yolculuğa çıkışın esas noktası bu. Ondan sonra tabii bunların eğitimleri gerekiyor. Nedir? Biz bu iş süreçlerimizi nasıl yazacağız, nasıl kurgulayacağız? Önce kurumun bir fotoğrafı çekiliyor. Yani şu anda nasılız? Biz bu işlemleri nasıl iyileştireceğiz şeklinde prosedür, talimat gibi bir takım iş süreçleri, onları yazılı, önce bir gruplar halinde toplantılar yapılarak, grup çalışmaları yapılarak bunları kurgulayıp ondan sonra yazmak lazım. Ve yazarak da bir o kurumun kalite yönetim sisteminin dokümanlarını oluşturmak lazım. Tabii bunlar böyle kağıt kalem şeklinde değil, hepsi dijital ortamda yapılıp ve süreçlerin de dijital ortamda sürdürülmesinin hedeflenmesi lazım.
Dijital ortamlarda siz anlattıkça, seyircilerimiz de dinledikçe vakıf olacaklar konuya.
Tabii bunlar, evet, tabii bu süreçte işte nereden öğreniyoruz, ne yapıyoruz şeklinde.
Görüyoruz çünkü.
Tabii bunların biz çok eğitimlerini aldık, kurslarına gittik. İşte uluslararası ya da ulusal düzeydeki tüm hastanelerde bu gözle gözlemlerde bulunduk.
Ve öğrendiklerimizi hep çalıştığımız kurumdaki tüm çalışanlara yaymaya çalıştık. Uygulamalarımızı onlara implante etmeye, yani yerleştirmeye çalıştık. Ve pratiklerimizde işlerimizi yaparken hep bu kurallar silsilesi doğrultusunda yapmaya çalıştık. Ve ondan sonra hazır olduğumuzda da bir kuruma müracaat edip gelin bizi denetleyin. Yani biz iyi miyiz? Yani sınava soktuk biz kendi kendimizi ki karnemizi alalım, yani belgemizi alalım diye ve böylelikle ispatlamış oluyoruz. Yani bizim yaptığımız işler uluslararası anlamda, uluslararası kurallar doğrultusunda doğru olduğumuzu göstermiş olduk. Şimdi ulusal düzeyde de bir denetleme kurumları var. İşte ISO belgesi bir ulusal bir denetleme sistemi oluyor. Ama bir de uluslararası denetleme kurumları da var. Bunlar çeşitli ülkelerde var. İngiltere'de, Hollanda'da, Almanya'da, Amerika'da. Biz Amerika'dakine başvurduk. Joint Commission International şeklinde geçer bu kurum. Kâr gütmeyen bir kurum ve tüm dünyada müracaat ettiği hastaneleri denetleyerek gerçekten uluslararası sağlık normlarında iş süreçlerini işletebiliyorlar mı? Bu şekilde bir denetim müracaatında biz de kurumca bulunduk ve geçen sene Mayıs ayında bu işi başardık. Tabii bunlar süreli denetim belgeleri. Yani mesela 3 yıllık bir belge var.
Yani bir sefere mahsus olmuyor, evet.
Tabii bir sefer aldı bitti yok. Çünkü biz belgeyi aldıkça bizim işimiz daha da arttı.
Takibi oluyor değil mi?
Çünkü biz onların doğrultusunda bir üstü değil, onu sürdürebilmek önemli.
Bir üstü oluyor mu efendim?
Yani o belgeyi kaybetmemek adına. Ve de tabii onların kuralları, standartları da, onlar da kendilerini yeniliyorlar. Çünkü hastalarımıza daha iyi hizmet vermek, hastaların memnuniyetini daha da yükseğe çıkartmak için onların da gösterdikleri, hazırladıkları kurallar bir yerde değişiyor, daha da iyi oluyor. Mesela 2 ay önce Joint Commission International yeni anayasası diyeyim çıktı. Biz şimdi kendimizi onlara göre tekrar değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü 2,5 yıl sonra tekrar denetleneceğiz. Bunu başarabilmek için onların yeniliklerini takip etmemiz gerekiyor.
Burada amaç, özetlersek efendim, aslında seyircilerimiz siz anlattıkça sanırım konuya yavaş yavaş vakıf olmaya başladık.
Evet.
Programın başında da beni uyardınız. Aslında yabancı değiliz. Biz de sistemi takip ediyoruz.
Değiliz, evet.
Bir hastaneye daha kapıdan içeri girdiğimiz zaman o yalın ve dijital ortam bizi karşılıyor zaten. Amaç nedir? Hasta da beklemek istemez ve kaliteli bir hizmet almak ister.
Bekletmesi, tabii. Tabii. Hı hı.
Siz de az girdiyle çok çıktı elde etmek istersiniz.
Evet, evet.
Dilerseniz yalın ve dijital hastane ne demek? Biraz da bundan bahsedelim.
Evet. İşte yalın hastane, dijital hastane, akredite hastane aslında birbirlerinin içlerine geçmiş kavramlar diye düşünüyorum ben. Akreditasyonda dediğim gibi süreçlerin doğru, düzgün, güvenli şekilde yürütülmesi hedefleniyor. Yalın yaklaşımlarda ise bu süreçler yine var ama bu süreçleri En azla en doğruyu, en iyiyi, çoğunu yapabilme şansı. Yani o işleri yaparken acaba biz 10 kişi yerine 8 kişiyle bu işi yapabilir miyiz? İşte 10 bilgisayar yerine 7 bilgisayar kullanarak yapabilir miyiz? Ve en önemlisi hastayı bekletmeden bu işi yapabilir miyiz? Ben Bursa'da bu anlamda bizim daha kolay algılandığımızı hissediyoruz. Çünkü biz sanayi şehriyiz. Yani sanayide çok fazla kurum var ve bu kurumların birçoğu da bu anlamda akreditasyon, belgelendirme ve kalite belgelendirme ve yalın yaklaşımla oldukça deneyimliler bu firmalar. O anlamda biz onları da aslında örnek alıyoruz kurumumuzda. Sağlık hizmetini yaşatırken onların yaklaşımlarından aslında yola çıkıp oradaki yaklaşımları biz sağlığa uyarlayarak yapıyoruz. Tabii burada her zaman için tabii sonuç hastanın memnuniyeti. Şimdi hasta hastaneye geldiğinde arzuladığı şey hemen işinin görülmesi, değil mi? Hemen muayene olayım, işte tanım konulsun, tanıya konulması için olan o laboratuvar, radyoloji, o işlemleri çok kısa sürede olsun. Doktor ona bütün sonuçlar anında ulaşsın ve benim teşhisim konsun ve doktorum benim tedavimi düzenlesin. Reçete veya bir girişim yapılacaksa, ameliyat olacaksa aynı şekilde hemen sonuçlansın. Ameliyat olacaksamsa hemen ameliyat olayım. Düzgün, düzenli ve güvenli bir şekilde hastaneden taburcu olayım. İşte bu kavramı, hastanın memnuniyetini arttıracak bu kavramı yalın yaklaşımla ve akreditasyon kurallarına uyarak ve dijital sistemleri de kullanarak pekala sağlık kurumları başarabilir. Yani biz bunu %100 başardık demiyorum ama %100 başarıya yaklaşmak üzereyiz.
Aslında
Çünkü tüm çalışanlarımız bunu algılamış vaziyette. Dediğim gibi bekletmemek, yalın hastane yaklaşımında en önemli kavram bu.
zamanımızdan çalıyoruz.
Zamanı çok iyi kullanmak. Çünkü benim de zamanım çok kıymetli, sizin de çok kıymetli. Gelen hastanın zamanı daha da kıymetli. Evde çocuğu bekliyordur, yaşlısı vardır, işi vardır, işten izin almıştır. Yani 3 gün, 4 gün, 10 gün hastanelerde zaman geçirmemeli. Onun bütün işlemlerini çok kısa bir sürede yapıp sunabilmeli bir kurum, bir sağlık kurumu. Bunu da nereden yola çıkılmış aslında? Onun da bir hikayesi var. Amerika Birleşik Devletleri bu yalın hastane konusunda yaklaşık 2000 yıllarına doğru, 1999 yıllarında başlamış ve bir endüstri mühendisi, aslında bu kavramlar meslek olarak endüstri mühendisinin sahip olduğu bir mesleki bilgiler. Ama biz de sağlık çalışanı olarak biz de bunlara vakıf olmalıyız ki sağlıkta bunları daha iyi bir şekilde oturtalım, uygulayalım diye. Neyse o endüstri mühendisi işte bir annesini hastaneye götürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir hastanesinde oluyor bu. 3 gün harcamış annesinin tedavisi için. İşte reçete verilmiş, işi bitmiş ama hesaplamış bir endüstri mühendisi zihniyeti tabii. Ben demiş toplam 3,5 saat hastam annemle Doktor, işte laboratuvar vesaire işlem olarak, yani temas halinde 3,5 saat olmuş, sürmüş annesiyle olan işlemleri. Ya demiş neden 3 gün harcadım, yani 3,5 saatlik işle.
Bekletildiği için çünkü, değil mi?
Bekletildiği için.
Devlet dairelerinde de hep bugün git yarın gel, aşağı in yukarı çık.
Bekletildi. Aynı. Evet, evet, hep bugün git yarın gel. İşte bunlar artık hiçbirimiz layık değiliz bunlara. Yani biz daha iyiyi, daha güzeli yakalamak adına işte bu sistemleri yaşatmamız lazım. Yani bekletmemek çok önemli hastayı. Aynı şekilde çalışan da beklememeli. Bir çalışan işte mesai saatleri boyunca zamanı boş olmamalı. Mesleğini, bildiğini, bilgisini üretebilmeli, gösterebilmeli, hastaya yardımcı olabilmeli. Ama yorulmadan, gereksiz hareketler yapmadan, gereksiz harcamalara meydan vermeden. Yalın hastane yaklaşımı bu.
Aslında bu anlattıklarınız gözümüzde de canlanıyor.
Evet.
Biz daha geçmiş yıllara baktığımız zaman bir kayıt açtırmada bile saatlerce vakit kaybedebiliyorduk.
Değil mi? Kuyruklar olurdu. Yani kuyruklar olurdu.
Sizi de baskı altında bırakıyorduk, değil mi efendim?
Tabii, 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 tabii. Mesela kayıt dediniz. Şimdi ben isterseniz kurumumuzda yaptığımız bir çalışmadan bahsedeyim.
Tabii, buyurun.
Yine böyle grup çalışmalarımız, tabii daha iyi nasıl olabiliriz diye biz çok grup çalışması yaparız. Çok toplantılar yaparız. Bir araya geliriz. Yöneticilerimiz ve kalite akreditasyon birimiyle. Kayıt süreci. Dedik ki kayıt sürecini biz hastaların memnuniyetini arttırmak için bekletmemek adına ve daha işler çabuk olsun diye nasıl bir işlem yapabiliriz?